Kıymetli mümin kardeşlerim, bu hafta aile üzerinde duracağız. Biliriz ki insanoğlunun tarihi ailesiyle beraber başlar. Bir anadan doğar, bir babası vardır, bir ailesi vardır. Kıyamete kadar böyle gidecektir. Diğer canlıların da aileleri var. Ağaçlar, bitkiler her biri birer familyadır. Ama insanoğlu hakeza çok daha özel, aileye muhtaçtır. Aile dediğimiz zaman sadece biyolojik yapı itibariyle biyolojik anne, biyolojik babadan bahsetmiyoruz. Bu zaten diğer canlılarda var. Bizim farkımız bize ilk öğretmenlik yapan, ilk eğitim veren anne ve babalarımızdır. Canımız, ciğerimiz, yaşam sebeplerimiz olan çoluk çocuğumuzdur. Dedelerimiz, ninelerimiz ve torunlarımızdır. Kişi, toplum, dünya toplumu kendi ailesini, aile kültürünü, aile ahlakını, aile inancını koruyabildiği kadar kendi mahallesinde de güçlüdür. Mahalle aynı kültürü koruduğu ölçüde kendi şehrinde, şehirler birbiriyle aynı ölçüde birbirini koruduğu zaman kendi ülkesinde çok daha güçlüdür. Biz çoluk çocuğumuzun dünyalık işleri için elimizden gelen yatırımları yaparız. Toplumumuz böyle. Çocuğumuz okusun, iyi bir okul bitirsin, iyi bir fakülte mezunu olsun, iyi bir iş kursun diye inanın harcamadığımız para yok. Ama o çocuğumuz geleceğini kurtarsın hesabını yaptığımız sadece dünya yaşantısıdır. Yani bir 20-25 sene çalışacak, geleceğini kurtaracak. Elbette bunlar şart. Yani biz çoluk çocuğumuzu çok çok iyi yetiştireceğiz ki dünyada söz sahibi olalım. O ayrı bir şey. Ama dünyalığını kurarken ahiretini düşünmediğimiz zaman işte bütün mesele burada başlıyor. Çoluk çocuğumuzun geleceği için endişe ediyorsak lütfen onların yaşantılarında dinle araları nasıl, Allah'la araları nasıl, ahlakla araları nasıl, aile bireyleriyle, toplumla, kültürle araları nasıldır diye bir sorgu yapmak zorundayız. Şimdi biz farkında değiliz. Üzerinden zaman geçince bazı şeylere alışıyoruz. Bundan bir 30 sene önceki aile kültürümüz ile, aile bağlarımız ile bugünkü aile kültürü ve aile bağlarımız <clears throat> aralarında ciddi bir fark var.
Dün ailemizin sözü olmadan bir adım atamazken bugünkü çocuklarımız aileden kurtulmak için can atıyorlar. Aileyi üstlerine bir otokontrol olarak gördükleri için oradan kurtulmak için can atıyorlar. Ailemden bir kurtulsam da hürriyetime kavuşsam diyen zihniyetler oluştu. Bu ne demektir? Geleceğimiz tehlike altında demektir. Şimdi bu kendiliğinden mi oluyor? Olmuyor. Dikkat ederseniz hepimiz aynı hayatı yaşıyoruz. Evde televizyonu açıyoruz. Ailemizi bölüp parçalayacak bin bir türlü dizi ve filmlerle karşılaşıyoruz. Cumadan cumaya vaaz verilmiş, okullarda aile eğitimi verilmiş, Gençlik Spor Bakanlığı aile üzerinde durmuş, Aile Bakanlığı aileyi tutturmaya çalışıyor, bunları geçin. 24 saat evimizde bir öğretmen var ki bize aileyi nasıl yıkabilir eğitimini veren televizyonlarımız ve dizilerimiz vardır. Bizler bunları dinledikten sonra aileyi kurtarma şansımız yok. Ve hepiniz daha iyi bilirsiniz, evlilik programlarından tutun, şundan bundan, bilgisayar oyunlarından tutun, modadan tutun, özgürlük adından tutun, kadın haklarından tutun, bir sürü programla ailemizi parçalama noktasında gerçekten çok ciddi bir gayret gösterirler. Ve bunlar da Batı'nın projesidir, özellikle Siyonizmin projesidir. Şimdi Türkiye'ye güçleri yetmez. Biliyor ki Türkiye'nin aile yapısı güçlüdür. Birbirine değer verir, birbiri için can verir. Ama Türkiye'deki insanların aile bağlarını koparıp aileyi paramparça ettikten sonra ülkeleri gasp etmek çok daha kolay olur. Çünkü birbirini dinleyen insanlar yok. Bir kişi vefat ederken 11 tane çocuğu var. 11 tane çocuğuna şu nasihati veriyor. Diyor ki yatağımın altında oklar var. O okları çıkar, her birine ver. Her birine diyor ki kırın. Her biri kırıyor, babalarının önüne bırakıyor. Baba diyor kırdık, emrin yerine geldi. Oğlum diyor, bir de yatağımın altında birbirine bağlanmış 11 tane ok var. Bunları da kırın bakalım. Her biri tutuyor, en güçlüleri dahi kıramıyor. Diyor ki işte bak, birliğiniz, beraberliğiniz olduğu sürece hiç kimse size dışarıdan tehdit gösteremez, birliğinizi, beraberliğinizi bozamaz. Şimdi bizim İslam'ın, Müslümanların en büyük ihtiyacı aile yapısını korumaktan geçiyor. Çoluk çocuğumuz nerede nefes alıp veriyor? Hangi çizgi filmleri izliyor?
Hangi bilgisayar oyunlarıyla, cep telefonları oyunlarıyla meşgul oluyor? Bunları kontrol etmek zorundayız. Niye? Çünkü bunları Batı ve özellikle Siyonizm hazırlayıp bizim elimize vermiş. Biz işimiz gücümüz var hesabıyla çok fazla irdelemiyoruz ama inan ki çoluk çocuğumuzu dinsiz, inançsız ve ahlaksız yetiştiren binlerce programı kendi ellerimiz ve kendi paralarımızla onların ellerine bırakıyoruz. Ya eskiden böyle değildi. Çocuklarımız söz dinlemiyor. Dinlemez tabii. Çocuklarımız namaz kılmıyor. Kılmaz tabii. Çocuklarımız söz dinlemiyor. Bizim peşimizden gelmiyor. Camilerimiz bomboş. Bomboş olur tabii. O çocuklara dünyalık için yatırım yaptık ama ahiretlik için yatırım yapmadık. Çocuklarımızın biyolojik babaları olduk ama onların üzerinde ahlaklarını temin edecek bir otorite bırakmıyoruz. Söz çok geniştir. Özetle şunu söyleyebiliyorum ki kıymetli dostlar, bizim Türkiye toplumunun, daha doğrusu dünya toplumunun en büyük düşmanı olan Siyonizm, dünyayı tek taraflı yönetmeye çalışan bir güç elde etmek için bütün insanlığın aile yapısını bozmaya gayret göstermektedir. Bilgisayarlarımızda var, televizyonlarımızda var, maalesef birçok gördüğümüz kitaplarda var, dergilerde var, basında var, yayında var. Bunun farkına varır isek önleme şansımız var. Bunun farkına varmaz isek gelecek neslimizi kaybettiğimizde dizimizi dövmenin hiçbir anlamı olmaz. Ailemize, eşlerimize, çoluk çocuğumuza, büyüklerimize, küçüklerimize cennet gibi bir vatan bırakmak istiyorsak, hem dünyaları ve hem de ahiretleri cennet olsun istiyorsak, onların ahiretlik yatırımlarını da yapmak zorundayız. Biz ister miyiz çocuğumuzun eline diken batsın? İstemeyiz. Çocuğumuz çukura düşsün, dizini incitsin ister miyiz? İncitmek istemeyiz. Ama çoluk çocuğumuz cehenneme gidiyorsa bunu nasıl isteyebiliriz? Allahsız, dinsiz bir yaşam sergiliyorsa bunu nasıl isteriz? Bunun en büyük örnekliği şu olur: kişi kendisi dinine sahip çıkar, ailesine sahip çıkar, maddi ve manevi değerlerine sahip çıkar, kültürüne sahip çıkar, Allah'ına, peygamberine ve kutsallarına sahip çıkar, çoluk çocuğumuz da onların peşinde gelir. Bu basit bir şey değil. Aç kalırsak doyabiliriz. Efendim, sıkıntıda olursak düzelebiliriz. Hasta olsak iyileşebiliriz. Ama neslimiz tehlikeye girerse, neslimizi ele geçirirlerse, neslimizle bizi vururlar. Bizim çoluk çocuğumuz yarın bize silah çıkar.
sıkar. Bizim çoluk çocuğumuz evimizde durmaz. Bizim çoluk çocuğumuz onlara askerlik eder. Örneklerini verecek olursak hutbemiz akşama kadar sürer. Hakikat şu ki çoluk çocuğumuza sahip çıkmadığımız zaman onları elimizden alacak şer güçler her an, her saniye çalışma peşindeler. Zevklerine dokunuyorlar. Renklerine dokunuyorlar. Eğlencelerine dokunuyorlar. Eğitimlerine dokunuyorlar. Ahlaklarına dokunuyorlar. Yani öyle bir nesil, tehlikeli bir nesil geliyor ki bizi satıp onların peşinde koşabilecek bir nesil. Bu olumsuz bir tablo. Ama şunu da müjdeleyeyim. Yeni gençlerimiz sorgulayarak geliyor. Dini inancın farkına vararak geliyor. Bize düşen iki görev var. Hangisinin yanında olmak? Ya onların ahiretlerini yakacak yere sermaye yatırıp onların hizmetinde bulunacağız ya da yeni gelen o gümbür gümbür genç neslimizin destekçisi olarak bugünümüzü, yarınımızı, vatanımızı, devletimizi, bayrağımızı, ezanımızı, inancımızı, dünyamızı ve ahiretimizi kurtaracağız. Bu konuda sadece öğretmenler görevli değil, imamlar görevli değil, hepimiz görevliyiz. Kardeşler küçüklerin görevlisidir. Anne baba hepsinin görevlisidir. İş sahibi, fikir sahibi olan kişi toplum olarak bu toplumu ayakta tutabilecek her bireyimiz mutlak surette görevliyiz ve bundan da sorumluyuz. Yarın bu nesil kötü yetişirse Allah'a hesap veremeyiz. Rabbim bizlere bilinç, şuur versin. Çoluk çocuğumuzu tehlikelerden korusun. O gümbür gümbür gelecek olan güzelim gençlerimizin hizmetçisi kılsın bizleri. Rabbim dünyamızı ve ahiretimizi mamur kılsın.